Bölüm 6. Atman. Atman kelimesinin sokaktaki insanın zihninde hiçbir karşılığı yoktur ve hiçbir fikir uyandırmaz. Ancak Teosofiste göre bu terim, en yüksek kuvvet kavramıyla eş anlamlıdır, çünkü Atman, tin, spirit anlamına gelir. Bu ilahi tin, diğer dinler tarafından Tanrı olarak adlandırılır ama Teosofi tarafından ona atfedilen anlama göre, zihin biliminin evrensel kuvvet anlayışına, tüm iyilik dedikleri şekliyle yaklaşmaktadır. Zihinsel bilimde tüm iyilik, muhtemelen spiritüel bir güçten ziyade, zihinsel bir güç anlamına gelir. Bu ilahi güç sonsuzluğa taşır. Bu, ilahi ruh olarak başka yerlerde sözünü ettiğim şeydir, insanın bir parçası değildir. İnsanın varlığına, onun bir parçası olmadan nüfuz eden, tıpkı güneş ışığının dünyayı doyurması gibi onu doyuran, görkemli bir parıltıdır. O, her şeyin içinden çıktığı evrensel ruhtur. O mutlaktır. Her şeye gücü yeten, her yerde olan, her şeyi bilendir. O her şeyin içindedir, ancak onlara ait değildir. Her zaman görünmezdir ve bazı merkezlerde diğerlerinden daha fazla mevcuttur. Hristiyanların kutsal ruhudur. Aslında o, doğada ilahi ve sonsuz olandır, ne olabileceğine dair gerçek bir kavramdır, içerdiği güç insanoğlunun cılız beyninin ötesindedir. Teosofi bize, ışıltısı ile daha mükemmel bir şekilde doymuş olabilmemiz amacıyla ve yaşamlarımızın düzenli olabilmesi için, ayrıca yüksek benliğimizi giderek daha fazla ortaya çıkarabilmemiz adına, evrenin bu ilahi ruhu için çabalamamızı öğretir. Annie Besant tin konusunda şunu yazmaktadır: Hiçbir sözüm, açıklamanın ve tanımlamanın ötesinde olanı açıklamaya veya tarif etmeye yarayamaz. Kelimeler böyle bir tema üzerinde hata yapabilir, onu küçültebilir ve bozabilir. Öğrenci ancak uzun ve sabırlı meditasyonla kendisinden daha önemli bir şeyi belirsiz bir şekilde hissetmeyi ümit edebilir, yine de bu varlığının en içteki özünde hareket eden bir şeydir. Akşam gökyüzüne yöneltilen sabit bakışa gelince, bir süre sonra, bir yıldızın yumuşak parıltısı, soluk bir şekilde ve çok uzaklardaki bir dünyanın önerisi olarak belirir. Sadece sabırlı ve kalıcı bir saflık o ışığa yükselecektir ve bu aşkın ışıltının en soluk parıltısını gören kişi, tüm dünyevi kutsamaların ötesinde kutsanmıştır. Bu zamana kadar, teosofinin sizi belirli bir din biçimine bağlamadığını, ancak kendi içinde en saf olandan oluştuğu için içinizdeki en iyiyi uyandırmaya çalıştığını anlayacaksınız. Nitekim teosofi inancı, kendisini doğru yaşam sorusu içinde çözümler. Karma kanunu cezalandırır ve ödüllendirir, ancak bunu körü körüne yapmaz.
Kendisinden farklı düşünen herkesi, ebedi bir lanete mahkum eden insanın aksine, karma, cezayı suça uydurur. Kör cehalet, bilinçli şekilde işlenmiş bir suçla, aynı şekilde ele alınmaz. Öfkemizi frenleyecek kurallara sabitleyin. Ve hataları orantılı bir acı ile cezalandırın. Ancak işlenen bir suç için tek başına kamçılanan kişiyi yüzüstü bırakmayın. Dünyevi mahkemede ve dünyevi yargıç önünde duran bir insanın, mahkum edilip edilmemesi veya serbest bırakılıp bırakılmaması, genellikle avukatının becerisine bağlıdır. Suçluluk veya masumiyetin mutlak kanıtının ortaya çıkması, pek sık rastlanan bir durum değildir ve birçok vakada masumlar haksız yere acı çeker. Ancak kader yasası adaletsizlik nedir bilmez. İnsanın vicdanı açığa çıkar. Hiçbir beceri, hiçbir belagat, onun ceza almasını engelleyemez. Ne taraflılık ne de erteleme onunla ceza ile arasına girebilir. Bazı insanlar, bunu düşünülemeyecek kadar korkunç bulur. Aslında teosofi bir yaşam meselesidir, doğru hayat ve eylemdir, sadece düşünmekten daha fazlasıdır. Yerel bir hayır kurumuna yüksek meblağlı bir çek kesmek doğru yapmanın yerine geçemez. Zaman zaman dünyaya geri döneceğimizi düşünmenin bize iyi geleceğine inanıyorum. Son anda tövbe edip kurtulabileceğimizi düşünmekten çok, ne ekersek onu biçeceğimizi bilmek üzerimizde çok daha yararlı bir etki yaratır. Gelecekteki yaşamını yönetecek koşulları kendisinin oluşturduğuna inanan insan, hayatı boyunca istediği her şeyi yapabileceğini düşünen, artık dünyevi şeylerin parıltısının kalmadığında ve hayat ona daha fazla fayda sağlamadığında tövbe ederse, cezadan kurtulacağını düşünen birinden daha doğru şekilde ilerler. Hiçbir şeyin önemi yok duygusu, zaman zaman ateizme benzer bir duygudur ve teosofiste pek de mantıklı gelmez. Her şeyin önemli olduğunu ve yönünü belirleyip yola koyulurken çok dikkatli olamayacağını çok iyi bilir. Cezanın ve zulmün kendisine geri döneceğini, bencilliğin ona hiçbir ödül getirmeyeceğini, sadece başarı yolunda tökezletecek bir engel olacağını anlar. O da çok iyi bilir ki, başkalarının hayatına kattığı ihtişam ne kadar büyük olursa, ona o kadar büyük bir saygınlık kazandırır ve yarattığı karanlık oranında kendisi için karanlık yaratmış olur. Bu nedenle gerçek anlamda Mesih gibi yaşamaya, yükü ağır ve yorgun olanlara, gittiği her yere yardım ve güneş ışığı getirmeye çabalar. Vermek yeterli değildir. Kişisel unsurun olmadığı bir hayır kurumuna gönderilen bir çek tüm erdeminden yoksundur. Eğer hediye verirseniz bu kişisel olsun. Eğer fakir bir adamla tanışırsanız ve o size hasta bir eş ve 7 küçük çocukla ilgili eski ve tanıdık bir hikaye anlatmaya başlarsa, şöyle demeyin, pekala, gidip hikayeni doğrulatacağım, eğer hikayen doğruysa, sicilin temizse ve haklı bir nedenin olduğunu kanıtlarsan, sana falanca kuruluş için bir mektup vereceğim ve onlar sana yardım edecek. Bu insan iyi niyetli olabilir ama ne kendine ne de dilenciye yardım eder.
Birçok dilenci ender rastlanan sahtekarlardır, ancak onların bakış açısı budur, böyle, 10 kişiye, özgürce ve memnuniyetle yardım etmek, isteyebilecek birini kaçırmaktan çok daha iyidir. Sık sık, ayrım gözetmeksizin, verdiğim için azar işitirim, ancak bu aç bir insanı kaçırmaktan daha kötü değildir. Geçmiş yaşamımda insanlara karşı çok haksızlık etmiş olmalıyım, çünkü neredeyse her zaman bana yardım için gelen insanlar olur. Sevgili merhum Kraliçe Victoria da aynı inanca sahipti ve eminim vermenin gerçek ruhu budur. Önceden belirlenmiş olan hayır işi, gerçek bir hayır işi değildir. Hayırseverlik sevgidir, bu tür bağışlarda sevgi yoktur. O benim adıma, bir bardak soğuk su verendir. Her ne olursa olsun, teosofist ona bu açıdan bakar ve eğer onu analiz ederseniz, doğru bakış açısı budur. Önceden planlanan araştırmalar yapıldığında, bağışlanan hediyenin ruhu kaybolur, bağış elinizden çıktıktan sonra kurumu yönetenlerin, sekreterlerin ve başkalarının elinden geçerken niceliğinin bir kısmını kaybeder. Sokaktaki bir dilenciye, güzel bir sözle, kardeşçe bir ilgiyle vereceğimiz küçük bir miktar para, zengin bir insanın sekreteri aracılığıyla organize bir hayır kurumuna gönderdiği 100 liralık çekten daha önemlidir. İnanın bana, bir şeyi iyi şekilde yapmak, kelimenin tam anlamıyla hediyenin miktarıyla değil veriliş şekliyle ilgilidir. Biri size zarar verirse, onun hakkında kötü konuşmayın ve intikam almaya çalışmayın. Cezayı keseceğim der Tanrı. Karmik imtiyazı gasp etmeye hakkınız yoktur, zamanı gelince doğru nedenlerle biri sizin yardımınız olmadan kendi hakkını alır. Onu incitmeye çalışarak veya intikamla ellerinizi kirleterek kendinize taze karma inşa edemezsiniz. Başkalarına kendinize davranılmasını istediğiniz gibi davranın, hiç kimse hakkında kötü düşünmeyin, söz ve eylemle yardım etmeye hazır olun, karanlık hayatlara aydınlık ve güneş ışığı getirmeye çalışın. Vaaz vermeyin, harekete geçin. Başkaları için harekete geçin, başkaları için düşünün, kendileri için çalışamayanlar için çalışın. Her şeyi basitçe, sessizce, zafer kazanma düşüncesi olmadan yapın ve o zaman gerçek bir teosofist olacaksınız. Teosofi cömertlik demektir. Gerçek teosofist bencil olmaz. Hem spiritüel dünyada hem de bedensel sıkıntılar dünyasında arkadaşlarına yardım etmenin yollarını arar. Kapalı bir odanın karanlığını delen bir güneş ışığı gibi olmalıdır. Bir hapishane hücresine taşınan özgür ve taze bozkır havası gibi olmalıdır. Hepimiz mükemmel olamayız, çok azımız öyledir. Ama deneyebiliriz, ufak bir çabayı iyi hale getirebiliriz, kötülük yerine iyi karma biriktirmeye çalışabiliriz. Teosofik Tanrı, sonsuzluk boyunca her atomun iç içe geçtiği, tüm alanı dolduran, her yerde mevcut olan evrensel bir tindir. Teosofinin mutlakı, Yahudilerin ve Hristiyanların tanrısı gibi kişisel değildir.
Tam tersi, sonsuzluk boyunca her şeye nüfuz eden evrensel güçtür. Kabalistlerin evrensel ve yaratıcı gücüdür. Her insanın içindedir ve her insanın parçasıdır. Farklı bir anlamda her otun sapında, her taşta, her damla suda, yeryüzünün yüzeyinde ya da suların derinliklerinde sessizce hareket eden her canlıda vardır. Başkalarını incitirken kendimizi incittiğimizi, evrensel spiritin her yerde olduğunu anlayabilirsek, kardeş sevgisinin zaman zaman olduğu gibi yapmacık bir meziyet olmayacağını düşünüyorum. Kişisel olarak, biriyle anlaşamadığımda onu yalnız bırakırım, uyumsuz ve kaba düşüncelere fırsat vermemek için ondan uzak dururum. Herkes aynı fikirde olamaz, farklı kutuplaşmalar bazı insanları birine karşı düşman eder ve bu durumda herkes benim örneğimi izlerse hayat çok daha kolay olur. Elbette ki, uyumsuzluk her zaman bir kişinin az ya da çok birlikte yaşamak zorunda kaldığı aynı kan bağından biriyle yaşanmaz, ancak o noktada bile bir çıkar yol bulunabileceğini düşünüyorum. Annesiyle birlikte yaşamaktan ötürü mutsuz olan bir kız tanıyorum. Birbirleriyle acınılası bir şekilde çatışır, birbirlerinin moralini bozarlar ve her ikisi ayrı kaldığında ya da haftada sadece bir kez bir araya geldiğinde çok daha mutlu olur. Birlikte yaşamalarına gerek yoktur, ancak her ikisi de bu mutsuzluğa tutunur ve bunu görev adı altında yüceltir. Bu tür karşılıklı eziyetler istenmez ve kardeş sevgisinin gerçekleştirilmesi zordur. Tüm insanları sevin, ancak koşullarınız uyumlu olsun. Aksi takdirde hiç kimseyi sevemezsiniz. Çünkü pasın demiri yavaş yavaş yok ettiği ya da güvelerin kürkü mahvettiği gibi uyumsuzluk da ruhunuzu kemirir. Söylediğim gibi, Tanrı'ya geri dönersek, teosofik anlayış evrensel ve her şeyi kuşatan bir tindir. Ancak bu kavramın, aramızdaki eski kafalı insanlara neden engel oluşturduğunu ya da küçük bir çocuk gibi ibadet etmeleri öğretilmiş olan kişisel tanrı kavramıyla beyinlerinin neden doldurulduğunu anlayamıyorum. Bana öyle geliyor ki, Tanrı'nın ne olduğu konusunda tartışmak bizim için uygun değildir ve teosofik doktrinlere hiçbir şekilde müdahale edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Teosofi, sonsuz bir güç olan soyut Tanrı'yı öğretir. Teosofi bize soyut bir Tanrı anlayışı verir, sonsuz, ezeli ve ebedi bir güç. Çoğumuz, cennetteki kişisel bir Tanrı'yı anlamak için yetiştirildik ve bu Tanrı'nın gücü ve etkisi de her yere yayılmıştır. Bir merkez bulana kadar, evrensel yaratıcı enerjiyi takdir edebilecek kadar ilerlemiş olamayabiliriz ve bu zorluk olmasaydı, Teosofinin öğretilerini ve inançlarını memnuniyetle benimseyen binlerce insan olacağını biliyorum. Kişisel ya da değil, bana göre Tanrı anlayışımızın ne olduğunun hiçbir önemi yok, tıpkı güneşten yayılan ışık gibi, ilahitinin yayıldığı bir merkez tasarlayın. Yayılmanın her yerde bulunacağına inanmaktan bizi alıkoyacak hiçbir şey yok, bana göre, ruhu her yerde bulunabilecek kişisel bir Tanrı'nın varlığını düşünmek her zaman mümkün olmuştur. Diğer durumda, sıradan insanın sıradan beyninin kavraması ve özümsemesi için bu kavramın enginliği çok fazladır.
Teosofi Cemiyeti'nin bir üyesi değilim ve hiçbir zamanda olmadım. Ancak uzun yıllar teosofi okudum ve öğrendiklerimi elimden geldiğince uyguladım. Sanskritçeden ve metafordan kurtarıldığında basit bir inançtır, umutlu bir inançtır, çünkü kendimize güvenmemize ve daha iyi yaşamlar sürmemize yardımcı olur. Dahası, mantıksal bir inançtır, çünkü şeylerin nedenini gerçekten açıklayan bir öğretidir. Aksi takdirde asla tenezzül edilmeyen neden sorusunun sebebidir. Burada evrim yolunun izini sürebiliriz, ulusların büyümesini görebiliriz, bir insanın işlemekten kendini alamadığı ve bilmediği günahlardan dolayı yıkıma mahkum olacağı bir hayat yaşayacağına inanmıyoruz. Daha ziyade dünyevi hayatı terk etmesini ve Nirvana'da kendisini bekleyen görkemli ve anlatılmamış mutluluğa erişmesini sağlayan bu mükemmellik aşamasına ulaşana kadar gelişeceğini biliyoruz. Bu kitabı alçak gönüllülükle, sadece öğrenmek isteyenlere yardım ve rehberlik etmesi için yazıyorum. Çünkü aynı öğreti kişisel olarak bana çok yardımcı oldu, birçok karanlık köşeyi aydınlattı ve umut oldu. Derneğe katılabilirdim, eğer sıra dışı bir öğrenciyi kabul etmiş olsalardı, ama bir şekilde topluluklara katılmıyorum ve yukarıda belirttiğim gibi, bildiğim tüm öğretilerine inancım olsa da, Tanrı anlayışıma bağlı kalmalıyım. Spiritüel ruh, ilahi monad olacak, neden olmasın, bana göre güneş ışınlarının yeryüzüne değdiği gibi, ilahi yayılımlar da bize değer ve varlığımıza nüfuz eder, her kalpte bir tapınak bularak, egonun ulaştığı gelişim aşamasına göre ortaya çıkar. Bu bana çok basit görünüyor, ancak elbette böyle bir teorinin ya da gerçeğin keyfi olduğunu ileri sürmüyorum. Kitaplarımı okuyan, Tanrı'nın panteist teorisini kabul eden ya da benim gibi çocukluktan kalan eski fikre gönülden bağlı olduğu için silemeyenlerin ilgisini çekeceğini düşünüyorum. İnisiye olmayan kişiler için sıklıkla eş anlamlı olan Mahatma ya da Teosofinin kendisiyle ilgili öğreti, gerçekte basittir. Burada yazdığım her şeyde, mükemmellik arzusuna karşı duyulan gizli eğilim için egonun karanlıktan ışığa geçişinin her aşamasında gümüş bir yol gibi aktığını fark etmişsinizdir. Bu her zaman ileriye doğru bir çabadır, bazen de belli belirsiz bir fikirdir, bazen spiritüel mükemmelliği kazanmak, dünya hayatının karmaşalarından kurtulmak için gösterilen güçlü bir çabadır. Sanskritçe bir kelime olan Mahatma büyük ruh anlamına gelir. Gerçekte bir Mahatma, bu dünyevi beden ve arzular üzerinde tam hakimiyet kurmuş olan bir ustadır. Onlar tin ya da hayalet değildir, canlı bir bedende yaşayan insanlardır. Onlarla aramızdaki fark şudur ki bizler doğamızın maddesel kısmına hakim oluruz. Az ya da çok alt prensiplere göre yönetiliriz. Yalnızca yüksek ruh hayatı içinde yaşarız.
İnisiye olarak doğanın sırlarını bilirler, onları arayanların ve bu tür öğretileri anlamak için yeterince gelişmiş olanların öğretmenleridir. Onlar sıradan insanların sahip olduklarının ötesinde güçlere sahiptirler, ancak basitçe, bu eğer arzunun doğasını bastırır ve spiritüel prensiplerin iradesinin doğal işlevlerini yerine getirmesine izin verirsek, hepimizin elde edebileceği bir sonuçtur. Duru görü, telepati, şifa, hipnotizma güçleri, şeylerin bilgisi gibi etrafındakilerin geçmiş yaşamlarını okuma yeteneği, bunlar bir Mahatma'nın sahip olduğu hediyelerden bazılarıdır ve biz yani çoğumuz bu güçler hakkında hali hazırda belirsiz bir kavrayışa sahibiz ve arzu doğamızın bize dayattığı sınırlamalar nedeniyle, biraz sınırlı bir biçimde bile olsa, onları kullanabiliriz. Teosofistin Mahatması, Yogi Guru'ya karşılık gelir. Bu ustaların muazzam bir çağa ulaştıkları konusunda cahillerin sıklıkla savundukları batıl bir inançtır. Ancak teosofistler bunu reddederler ve ben durumun böyle olduğunu düşünmek için hiçbir neden olmadığına inanıyorum. Bir Mahatma sadece insandır ve bir insan gibi yaşamalı ve bedeni bırakma zamanı geldiğinde insan gibi ölmelidir. O aynı zamanda bir insandan daha fazlasıdır ve bu nedenle fiziksel yaşamını çoğu insanın öldüğü yaşın ötesine götürür. Bu kutsal insanlar tarafından ulaşılan zirvelere ulaşmak için bazı teosofistler ciddiyetle çabalar. Ancak bu şekilde inisiyasyonu arayanlar, önce bizim onu anladığımız anlamıyla dünya yaşamından vazgeçmelidir. Maddi bağlardan kurtulmalı, süreklilik uygulamalı ve insanın alt prensiplerine ait tutku ve arzuları yavaş yavaş ortadan kaldırmayı öğrenecek şekilde yaşamalıdırlar. Böyle biri etli gıdalardan, alkolden ve cinsel ilişkiye girmekten kaçınır. Hayvansal gıdanın, spiritüel kavrayışa yönelik çabayı örttüğü ve kararttığı söylenir, ancak topluluğun bu konuda katı ve ivedi bir kuralı olmadığına inanıyorum. Aynı zamanda, hiç şüphe yok ki, okült güce ve inisiyasyona ulaşmak isteyen öğrenci her şeyden bu kadar kaçınmamalıdır. Çünkü kötü beslenme ve yüksek düşünme yeteneği hiçbir zaman bir arada olamaz. Okültizmle ilgili olarak, burada teosofinin sihir konusunda çok katı fikirlere sahip olduğunu söylemek yerinde olmayabilir. Kara ve beyaz büyü arasında kesin bir sınır çizgisi çizilir. Beyaz büyü, birinin manyetik ve gizli güçlerini başkalarının yararına kullanmasıdır. Benlik hiçbir şekilde ona yardım etmemelidir, yoksa o bir anda kara büyüye dönüşür. Korkarım ki bu noktada bilinçli ya da bilinçsiz olarak kara büyücüleriz, pek çoğu küçük masum yollarla bile olsa böyledir. Çünkü bir insanı istediğiniz yola yönlendirme çabası bu kategoriye dahil edilebilir. Ben kendimim, çünkü irade gücümün sadece para kazanma ve başarı için kullanımı sınıflandırılmaya tabi olsa da, bu başarı benim kadar sorumlu olduğum kişiler için de geçerlidir ve şüphesiz bunu paylaşıyorum. Tabii ki, böylesine masum bir sihir biçimi, en korkunç ayinlere ve törenlere izin verilen Orta Çağ'da büyücülerinin gerçekleştirdiği büyülerle birlikte sınıflandırılamaz.
Ama bence bu tarz güçlerin bilinçsizce kullanıldığı sıradan arzuların üstesinden gelmeyi beklemeden önce, daha ne kadar yol kat etmemiz gerektiğini göstermeye yarar. Sihir, pratikte törensel sihrin dışında, siyah ya da beyaz, kişinin varlığının üstün güçlerini kendisinden daha az güçlü veya daha az uyanık olan güçlere karşı ve onun üzerinde kullanma gücüdür. Biri gücün bu şekilde kullanılması için tamamen istekli olabilir, öyle ya da böyle bunu umursamayabilir. Ancak yine de eğer uygulayıcı olarak, güçlerimi bu şekilde kullanırken bundan kişisel olarak yararlanırsam, bu sihirdir. Bu kurala uymaya çalışmak hayatı biraz zorlaştırır. Onun lehinde veya aleyhinde vaaz vermiyorum. Sadece buna izin verildiğini söylüyorum ve tabii ki 10 emirdeki günahların herhangi birinden daha sık yapıldığını biliyorum. Bu üzerinde tartışamayacağım bir noktadır. Ancak önünüze koyduğum öğretilerin geniş ana hatlarının sadece sıradan zihin için tasarlandığını ve ortalama kişinin henüz inisiyeden istenen bu insanüstü mükemmellik aşamasına kilitlenmediğini unutmayın. Ustaların bize sunduklarını öğrenebiliriz, tamamen hak ettiğimiz şeyleri aldığımızı bilerek, cezalarımızı neşeyle karşılayabilir ve dünyevi olanın bizi ele geçirme konusunda telaşa kapılmamaya çalışabiliriz. Aşırıya kaçmadan sevinebilir ve mümkün olduğunca başkalarına yardım etmeye çalışabilir ve taze ve kötü karmaya neden olmadan yaşayabiliriz. Bir gün hazır olduğumuzda bedensel arzularımızın efendisi olacağız, bir gün nirvana'ya ulaşacağız. Zamanı gelene kadar, bilgelik inancı tarafından bize verilen uygun bilgiyle, erdemimiz ya da kusurumuz ne olursa olsun, adalet her şeyi yönetir ve sonsuz sevgi uzun zamandır amacımızdır. Böylelikle her zaman yukarıya doğru gitmeye çabalarsak, yaşadığımız hayatlar sayesinde bizimle temasa geçen sevdiğimiz insanları da yanımıza çekebiliriz. Onlara kötü karmadan nasıl kaçınılacağını, hayatta en iyi şekilde nasıl yaşanacağını öğretebiliriz ve böylece, yaşayarak, vererek, neşeyle, sonunda bizden önce gelen büyük ruhlara katılacağız ve gizemler artık bizim için gizem olmaktan çıkacak. Bu kitap, bir ruha bile uzaktaki yaşam ve neşe fenerine gitmeye yardım edecekse, o zaman boşuna yazmamış olacağım.